Bu sempozyumun tabii çok önemli bir yeri ve anlamı var. Çünkü iki bin yirmi üçe şu anda, yani geldiğimiz an, anda yaklaşık bir kırk veya elli yıllık gerideki süreçte gerçekten Cumhuriyet kültürünün ve devrimlerin aşınma sürecini yaşadık. Şimdi bunun getirdiği tabii çok önemli sıkıntılar var. Bu, bu sempozyum bu sıkıntıların hem fark edilmesi hem de bunların onarılması, hatta daha bence önemlisi ciddi şekilde reformlar yapılarak da çağdaş dünyaya uygun kendimizi yapılandırmamız gerekiyor. Diğer taraftan tabii üniversitelerin de bir yeniden yapılanmaya tabi tutulması lazım. Nedeni şu, bunların çoğu biliyorsunuz politik üniversite. Bunlardan vazgeçilmesi, bazı üniversitelerin birleştirilmesi ve bazı bölgelerde de yani o bölgenin ihtiyaçlarına göre bazı fakültelerin kapatılması, bazı fakültelerin de tam tersi açılması gerekiyor. Yani e, şu bir gerçek, Türkiye'de şu anda zaten yeteri kadar öğretim üyesi yok. Yani bir <laughs> öğretim üyesiyle bir fakülte açıyorsunuz veya işte İlahiyat Fakültesi'nin e, e, öğretim üyesini ondan sonra Fen ve Mühendislik Fakültesi'nin başına getiriyorsunuz. Bunlar olmaz yani. Bunlar ilerlemeyi, gelişmeyi, değişmeyi sağlamaz. İşte sempozyum bütün bunlar üzerine aslında bizim böyle bir e, fikir yormamızı, düşünmemizi sağlıyor. Tabii daha birçok da ekler var. Mesela benim en yani rahatsız olduğum şeylerden birisi tarikatların ve şeylerin bin dokuz yüz yirmi beş yılında kalkmıştı bunlar. Mustafa Kemal Atatürk kaldırmıştı. Eğitime girmesi, yani, yani protokoller yapmış olması, bunları hemen hızlı bir şekilde lağvedilmesi gerekiyor. Yani yapılabilir yani bunlar zaten ilk başta yapılacak şeyler. Kısaca eğitim, sanat, kültür konusunda gerçekten ciddi ulusal, ondan sonra e, e, ilerici, aydınlanmacı, demokratik, laik böyle bir yapılanmaya ihtiyaç var. Bunların zaten çoğu biliniyor yani, bilinmiyor değil. Bu ortak mutabakat kitabında aslında var yani, yüzde doksanı gerçekten yer alıyor. Bunlar yapılması ve, e, gerekiyor. Bunlar yapılınca da tabii önümüz mutlaka açılacaktır diye düşünüyorum.